Kripto piyasaları üzerinde trade ediyorsanız para kazanmak aslında zor değil. Bu cümleyi ilk defa duyuyorsanız güvenmek biraz zor olacak biliyorum. Ancak bazı metotlara dikkat ederek ve karakteristik olarak hangi trade eğilimine yatkın olduğunuzu çözerek işlemlerinizi daha karlı, pozisyonlarınızı daha karlı kapatabilir ve doğru trade disipliniyle kasanızı yükselterek ilerleyebilirsiniz. Bu videonun konusu biraz da bu olacak. Hangi trade metotları var? Hangi metotlar içerisinde nasıl disiplinler izleyebiliriz? Avantajları ve dezavantajları neler? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda ekran üzerinde de örneklemeler yapacağız. Kendinize en uygun disiplini, stratejiyi anlamak, öğrenmek ve bunun üzerine bir düşünce geliştirmek istiyorsanız lütfen videonun sonuna kadar kalın. Kesinlikle çok faydalı olacağını düşünüyorum hepiniz için. Şimdi gelelim. Biliyoruz ki üç farklı metodumuz var. Scalping, scalp trade, day trading veya swing trading. Scalping nedir? Aslında saniyelik periyotlarda bile işlem yapılan ve aynı zamanda bir dakika, üç dakika, beş dakikada, nadiren de on beş dakikada işlem yapılan periyotlara biz scalping diyoruz. Scalp trade diyoruz. Gün içerisinde birden fazla işlem yakalama şansı oluyor. Bir işlem alındığı zaman çok kısa süre içerisinde T P veya S L ile pozisyon tamamlanabiliyor. E, scalping en çok tercih edilen yöntemlerden biri. Bunun en önemli sebebi aslında avantajları. Peki scalping'in avantajları nelerdir? Çok kısa periyotta, çok kısa hamleler üzerinde bile kar elde edebilirsiniz ve daha hızlı para kazanma şansınız olur elbette. Bu scalp trade'in en güzel yanıdır ve en çok çeken de yönüdür. Ancak dikkat etmemiz gereken bazı nüanslar var burada. Öncelikle eğer scalping yapmak istiyorsanız kesinlikle bir trade disiplinini önceden belirlemeniz gerekiyor. Bu disiplin bir indikatör stratejisi olabilir, akıllı para konsepti üzerinden bir mentalite olabilir ama kesinlikle ve kesinlikle bu disiplin belirlenmeli ve işlem yapacağınız tahta ve periyotta backtestler gözlemlenmeli. Sonuçta karlı bir çıktısı varsa bu disipline sadık kalarak neredeyse robot gibi işlem alarak günün sonunda kasayı katlayarak scalping'den çıkılabilmeli. Mesela tahta üzerinde bir scalping işlem alacağız. Diyelim ki bir disipline sahipsiniz, stratejinizi belirliyorsunuz. İşte akıllı para konsepti üzerinden dediniz ki bu tepeden hızlı bir kaçış var, likidite kaçışları var. Ben burada bir order block belirlemek istiyorum dediniz. Tamamen işlemin süresini gözlemlemek için oluşturduğum şu anda bir tahta incelemesi olacak. Ve bu order block'a geldiği zaman önceden hazırladığınız bir yapı, bir satış pozisyonuna gireceğim. Buradan fiyatın sekmesini bekliyorum dediniz. Bitcoin'deyim, üç dakikalık periyottayım. Çok güzel. Durdurmamı buradaki likiditenin hemen üstünde kapanışlarda yapacağım. Risk ödül oranımı da bire iki ayarlayacağım. Bu şekilde oynayacağım dediğinizi varsayıyorum. Şimdi bakalım ne kadar süre içerisinde stop olacağız veya T P alacağız. Bir inceleyelim hemen. Tahta üzerinde kaç dakikada bu işlemleri alabiliyoruz. Şu anda bizi tahta işlemi aldı. Giriş yaptık pozisyona. Zaten bir sonraki mumda da işlem geldi. Bakın baktığımız zaman üç, altı, dokuz dakika, yani üç tane mumda biz bu işlemi tamamladık. dokuz dakikada bir kazanç sağlamış olduk. Sonra tahtayı incelemeye devam ediyorsunuz. Çok kısa bir süre daha yeni işlemler, pozisyonlar da alabilirsiniz. Kendi belirlediğiniz bir trade disiplini var burada. Tahta yukarı doğru bir dakikada daha net gözükecektir.
Zikzaklı bir yapıda ilerliyor ve en nihayetinde burada ne bekliyorum? Ben zaten scalping'de akıllı para konseptini kullandığım için bir market structure break yapısı gözlemliyorum. Bu dip gerçekleştikten sonra aynı zamanda burada bir likidite birikti diyorum ve buraya gelirse ben işlem alacağım diyorum. Buralar önemli değil. Yani bir stratejiden bahsetmeye çalışmıyorum. Sadece süreleri kontrol ediyoruz sizlerle. Hemen satış pozisyonuna gireceğim. Bu orta noktaya gelirse stopum da tepe likiditesinde kapanış gelirse stop olacağım. Yine bire ikilik bir risk ödül kullanabilirim. Bizi işleme alacak mı? Evet, şu anda işleme aldı. Ne kadar sürede geldiğini de birlikte bir kontrol edeceğiz. İşleme giriş yerim burası. İşlemden çıkış noktam da burası. Hemen kaç mum var bu arada? Kaç dakika var? otuz altı dakikada da bu işlem geldi. Yani şu sürede iki saat üç saat belki burası. dokuz dakika bir işlem, otuz altı dakika bir işlem. Bu pozisyonlardan kısa sürede çıkış yaptım. Neden bunu gösteriyorum? Çünkü eğer scalping ile uğraşıyorsanız gün içerisinde beş altı işleme kadar çıkabileceksiniz. Buraya niye değinmeye çalışıyorum? Bunun sebebi de eğer günde beş altı işleme çıkacaksanız en dikkat etmeniz gereken konulardan biri. Genelde ileri düzey traderlar bunu en baştan hesaplar. Komisyonlar arkadaşlar. Bütün kripto şirketlerinde binde birdir eğer birinin referansıyla üye olmadıysanız. Bizim pek çok takipçimiz veya öğrencimiz yüksek bakiyelerle işlem yapıyor. bin dolarla mesela on x kaldıraçta Bitcoin'de gün içerisinde dört beş işleme kadar çıkan tanıdıklarımız, takipçilerimiz, öğrencilerimiz de var. Neden? Çünkü bakın burada mesela binde üçlük bir stop oranı vardı. Burada binde birlik bir stop oranı vardı. Yani kaldıraçlı işlem alacağım ki yüzde biri kaybetmeye göze alıp yüzde iki buçukla karla çıkacağım gibi düşünerek yüksek kaldıraç oynamam gerekiyor. Çünkü scalping'deyim. on x işlem aldım, bin dolarla işlem yapıyorum. Ne oldu? Hacmim on bin dolar oldu. Biliyorsunuz kripto şirketlerinde işlemi hem açarken hem de kaparken komisyon ödüyorsunuz. Yani aslında on bin aç on bin kapa yirmi bin dolarlık bir hacmin komisyonunu ödemiş oluyorsunuz. Şimdi binde bir ne demek? Burada yirmi dolar demek. Gün içerisinde beş işlem alırsanız yüz dolar ediyor ve siz her gün bu işlemleri alırsanız ayın sonunda üç bin dolar komisyon ödüyorsunuz aslında fark etmeden. O yüzden bildiğiniz, güvendiğiniz, gerçekten referansıyla düşük bir komisyonla üye olabileceğiniz bir yer varsa kesinlikle o referanslara gidin. Mesela bizim Bitget anlaşmamızda aynı matematiğe göre aynı işlemleri yaparsanız ayın sonunda üç bin dolar komisyon değil de bin beş yüz dolar komisyon ödüyorsunuz. Çünkü bizimki on binde beşlik bir alım satım komisyon ücretine sahip. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Gelelim scalping'in dezavantajlarına. Bir kere çok ciddi bir konsantrasyon ister. Yani bu ekranın başında kalmanız gerekir. Emiri önceden girmek çok tehlikeli olabilir. Çünkü çok küçük periyottasınız ve hızlı bir volatilitede anında burası sert bir mumla kırılır ve sizin buradaki disiplininiz iptal olabilir. Tahta başında bekleyip burada kapanışlar göreceksiniz veya hangi strateji izliyorsanız ona göre bir yaklaşım sergileyeceksiniz. Konsantrasyonunuz güçlü olmalı. Hızlı aksiyon almanız gerekecek. Şimdi üç dakika, bir dakika, beş dakika periyotlarda anlık bir işlem, anlık bir T P S L seviyesi denk gelebiliyor veya siz işlemi alırken hızlı bir şekilde işlem kaçabiliyor. O yüzden hızlı aksiyonlar, seri aksiyonlar çok önemli. Bunlar dezavantajları. Bu kadar hızlı aksiyon alırken duygularınızı da işin içinden çıkarmanız gerekiyor. Bu da işi zorlaştırıyor, psikolojiyi yoruyor. İstediğiniz scalping ise dikkat etmeniz gereken nüanslar bunlar. Şimdi gelelim day trading'e.
Day trade en başta dediğimiz gibi on beş dakika altmış dakika periyotlar arasında bulduğunuz pozisyonlardan işlem almak aslında ve beklentiniz de olabildiğince gün içerisinde karınızı alıp veya stopunuzu olup çıkmak. Daha fazla düşünmemek. Day trade niye biraz daha avantajlı? Çünkü çok yakın periyotta işlem yapmadığınız için scalping gibi çok ciddi bir konsantrasyona ihtiyacınız yok. İkincisi, daha yüksek bir periyotta olduğunuz için T P oranınız yüksek olacak ve daha rahat bir zihinle yüksek bir kazanç sağlayabileceksiniz. Bu da day trading'in avantajlarından. Mesela geçen biz V I P Plus grubuna yine aldığımız işlemi setup oluştuğu anda gönderdik. Biliyorsunuz Plus grubumuz var. Orada işlem S U I üzerindeydi ve S U I tam olarak buralardaydı. Yani şöyle şu şekilde kesersek bazı analizler yaptık. Bizim dedik T P'miz yaklaşık bu fiyat seviyeleri. E, buradan da işlemler girilebilir dedik. yüzde bir nokta altıya kadar bir kaybı göze aldık ve T P'miz de burasıydı. Daha sonrasında bakalım işlem bize ne kadar sürede T P verdi, kontrol edelim. İşlemimiz geldi. yüzde beş gibi bir karı almış olduk burada ve day trade'ti. Yani gayet rahat bir işlemdi. Ne kadar sürede geldiğini kontrol edelim. Yaklaşık buralarda giriş yapmıştık. Baktığımız zaman on altı saat içerisinde gelmiş. Day trade olarak adlandırdığımız strateji de bu. Çok piyasanın başında kalmamız gerekti mi? Hayır. İşleme girdikten sonra stopumuzu önden belirleyebildik. Çünkü yüzde bir nokta altı güzel esnek bir marj otuz dakikada ve T P'miz de belliydi. İşlemi aldık ve biz on altı saatte yüzde beşlik bir kar kazanmış olduk. Ne oldu? Gün içerisinde bir işlem almış olduk. Bir sonraki gün yine farklı tahtaları gezerek farklı işlemler kontrol edebiliyoruz. Day trading'in en güzel yönlerinden biri bu. Sürekli ekran başında olmanıza gerek yok. Sürekli konsantrasyona gerek yok. Tabii ki dezavantajları neler? Piyasada e, anlık bir volatilitede sizi stop ederse stop oranınız daha yüksek ve e, yüksek stop oranları olduğu için kaldıracınız olmayacak mümkün mertebe. Kaldıraçlı işlem alıyorsanız çok daha tedirgin işlem alabilirsiniz. Çünkü bir nokta altıda zaten yani iki x'te bile yüzde üçü kaybetmeye göze almak aslında az buz bir işlem değil. Ama avantajları daha baskın geliyor. Day trade'in daha sakin bir psikolojiyle en azından aldığınız işlemler T L veya T P noktasına ulaşmaya giderken siz bu pozisyonun detaylarını inceleyebilir, tahta üzerinde kontroller yapabilir veya farklı işlerle de uğraşabilirsiniz. Çünkü scalping'de bunu yapmak mümkün değil. An be an ekran başında oluyorsunuz. Kendi ihtiyaçlarınızı gidermeye giderken bile çok tedirgin kalabiliyorsunuz. Piyasaya yeni giren biriyseniz en önemlisi aslında swing trade üzerinde işlem almanız. Çünkü sıfırdan ileri düzeye yeni bir eğitim aldınız ve pratik ediyorsunuz. En doğru pratik etme veya teori üzerinde inceleme yöntemi swing'tir arkadaşlar. Genelde bir saatin üzerindeki periyotta pozisyon arayışları zaten swing'e girer ve sonuçlar birkaç gün ila birkaç hafta içerisinde gelebilir. Birincisi, yüksek periyotta volatilite daha azdır, parazit daha azdır ve öğrendiğiniz yapıları gözlemlediğinizde doğru sonuçlar elde etme oranınız daha fazladır. Çünkü periyot büyümekte burada ve tahta daha nizami, daha dikkatli bir şekilde oluşturulmakta. Esnekliğiniz çok yüksek olduğu için, yani an be an her mumda konsantre olmanız gerekmeyeceği için çok daha rahat bir psikolojiyle öğrendiklerinizi tahta üzerinde uygulayabilirsiniz. Mesela diyelim ki dört saate çıktınız, dört saatte işlem arıyorsunuz. Burada bildikleriniz size daha doğru sonuçlar verecektir bu işlerin başında. Ne kadar profesyonelliğinizi artırırsanız periyodunuzu o kadar küçültebilirsiniz elbette. dört saat periyottasınız. Formasyonel bir yapı incelemek istiyorsunuz ki bizim eğitim setlerimizde bu formasyonel yapıları güçlendirme metotları da var ama çok klasik bir şekilde incelediğinizi ve bu güçlendirme metotlarını bilmediğinizi varsayalım. Burada klasik bir Wolf olduğunu düşünüyorum ve Wolf formasyonu burada tamamlanıyor. Yavaş yavaş işlem alacağım. Mesela bir mum formasyonu öğrendim. Yutan ayı mum formasyonu ve burada almak istiyorum. dört saat periyotta bakın bu yeşilden sonra bir yutan ayı var, kırmızı. Stopumu yine buradaki likidite noktasının yukarısına koydum. Daha öncesinde de önemli bir direnç, yani yüzde üç buçuğa kadar esnedi, dört saatteyim. Şimdi burada hedefim zaten Wolf'ün dört yatayı olacak. bire üç nokta yedilik bir risk reward ile işlem alacağım. Bakalım ne kadar sürede bu Wolf'ün sonucu gelecek. Bu çünkü bir swing trade örneği olmuş oluyor bize. Hemen gözlemliyoruz. Bakın burada artık günler geçiyor dört saat periyotta. Çünkü her bir mum zaten dört saat. Hala işlemimizin sonucu gelmedi. Kontrol ediyorum. Tek bir mum da gelmiş oldu. Şimdi burada karımızı aldık. yüzde on iki, yüzde on üç ile. Swing trade'in güzel yanlarından biri bu. Kaybetmeye göze aldığınız tutar yüzde iki, yüzde üç olurken formasyonel bir yapı inceleyip onun hedefini beklediğinizde yüzde on ikilere, yüzde on üçlere kadar bir hedef kovalayabiliyorsunuz. Yine biz V I P gruplarımızda mesela spot üzerinde yüksek periyotta işlem paylaşmıştık ve o bir hafta on gün içerisinde yüzde otuz altılık bir karla geldi ki bu ay içerisinde biz iki kere böyle paylaşım yaptık. Enteresandır, ikisi de yüzde otuz altı ile geldi ve yüzde yetmiş ikilik bir kar sağlamış oldu. Bizim takipçilerimiz hiç kafa yormadan sadece bu yapıyı bekleyerek biz de bu pozisyonu oluşturduyduk aslında. Bu örnekte ne kadar sürede geldi? İşleme burada girdik. Hemen kontrol ediyoruz. Bakın on günde geldi. Yani swing trade'de siz burada dediğim gibi bir iki saat ile bir iki haftayı, hatta belki iki üç haftayı gözden çıkarabilirsiniz. Çıkarmanız gerekebilir. Ama en nihayetinde sizi üzmeyecektir. Aslına baktığınızda en güzel trade metotlarından biridir. Bizim özellikle yüksek bakiyeli takipçilerimiz spotta bunu yapıyor. Aylık olarak yüzde on, yüzde on beş veya ayda iki işlemle yüzde otuzluk bir kar alıyor. Çıkıyor. Zaten o ona kendi kazanması gerekenin çok çok daha fazlasını vermiş oluyor. Öyle yüksek kazançlar beklemiyor. Tabii ki küçük tutarlarla işlem alırken swing sizi yorabilir ama eğitimlerinizi pratik etmeniz için en önemli periyotlar iki saat, dört saat ve bir gün periyotlarıdır ki iyice pekişsin eğitiminiz. Arkadaşlar günün sonunda kendi karakterinizi iyi anlamanız gerekiyor. Scalping de deneyin, day trade de deneyin, swing de deneyin. En rahat psikolojiyi hangisinde uygulayabiliyorsanız kesinlikle oraya yönelin. Çünkü psikoloji her şeydir. Çünkü disiplini oturtmak önemlidir. Bunun için bile psikoloji gerekir ve siz eğer çok tedirgin, çok yıpranacak şekilde bir periyot üzerinde işlem alıyorsanız bu noktada kazancınız bile sizi mutlu etmeyecektir. Çünkü yeteri kadar saç ağartmış olacaksınız. O yüzden daha sakin işlem almanız gerekiyor. Mesela Mesela bu ay ben üç tane, bir iki tanesi yüksek periyot swing, bir tanesi day trade işlem attım. Toplamda yüzde yetmiş yedi kar geldi. Kimse kimseye bir ay içerisinde yüzde yetmiş yedi vermiyor arkadaşlar. Biliyorum çok fazla sosyal medya etkilerine maruz kalıyorsunuz. yüzde dört yüzler yakalıyoruz, altı yüzler yakalıyoruz, işte meme coin veriyoruz, yirmi katına elli katına gidiyor diye. Eğer ki dirayetli ve disiplinli bir şekilde büyümek istiyorsanız küçük küçük üzerine koyup sağlam bir şekilde bakiyenizi artırmak ve piyasada profesyonel trader olmak istiyorsanız riskten uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar. Emin olun bu tarz yaklaşımlar sergileyen kişilerin, traderların yüzde doksanı doksan beşi gerçekten batıp çıkıyor. Likit olup çıkıyor. En güzeli dirayetli, disiplinli bir şekilde psikolojinize hakim olduğunuz ve duygularınızdan arındığınız bir ortamda, metotta, periyotta işlem alıp kazanç sağlamaktır. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum bu konuyla alakalı. Merak da ediyorum. Yine yorumlarda görüşelim, üzerine tartışalım. Kendinize çok iyi bakın.